Herkese dedi süre arttırılıyor dedi. L G S'de dedi bakanlık böyle bir süre arttırımına gidebilir mi? Bizim böyle bir talebimiz var dedi. Ben de bakanımızla karşılaşırsak <laughs> sorarız dedim. O zaman sizin geleceğiniz daha kesin değildi.
Anladım.
Biz de soruyoruz Sayın Bakanım. L G S'de öğrenci ve velilerin böyle bir beklentisi var. Bir şey düşünüyor musunuz?
Ya bunun doğru bir beklenti olduğunu düşünmüyorum. Öncelikle onun altını çizmemiz lazım. Sonuçta bu bir e, sıralama sınavı. E, dolayısıyla e, bakanlığa geldiğim zaman da benim özellikle vurguladığım şey e, sürpriz olmayacak. Yani böyle beklenmedik, altyapısı e, çok iyi hazırlanmamış yeniliklerle e, vatandaşımızı, öğrencilerimizi tedirgin etmeyeceğiz dedik. E, daha önceki programlarda da açıklamıştım. E, beş Haziran'da yapacağımız L G S'de iki bin yirmi bir yılına göre hiçbir değişiklik yok. Hem soru sayılarında hem de süreyle ilgili bir değişiklik yok. Bildiğiniz gibi ölçmede süre zaten e, ayırt ediciliğin bir parçasıdır. Yani değerlendirmenin bir parçasıdır. Dolayısıyla e, sürenin uzatılması, e, süre değerlendirmesi rasyonel bir zemin içerisinde, bilimsel bir zemin içerisinde oluşur. E, onun için şu an için e, L G S ile ilgili daha önceden e, açıkladığımız gibi e, hiçbir değişiklik olmayacak.
O zaman siz süreyi diyorsunuz ki Sayın Bakanım, süre bilimseldir.
Yani süreyle ilgili de bir değişiklik olmayacak.
Ölçme değerlendirme kurallarına göre bu tip soruya, bu sayıda soruya bu süre verilir.
Hı hı.
Biz de buna uyacağız diyorsunuz.
Bir hatırlarsanız daha önceden sürede bir değişiklik yapmıştık ama biz e, yapmış olduğumuz sınavlardan sonra değerlendirme raporları yayınlıyoruz. Oradaki cevaplanan soru sayısına göre bir değişikliğe zaten gitmiştik. E, dolayısıyla şu an için böyle bir şey gündemimizde yok.